Banka Bilgi Sistemleri Müfettiş Yardımcısı olarak çıktığınız bu yeni yolda, en sık dalış yapacağınız, belki de en karmaşık görünen alanlardan birini mercek altına almak için buradayız. Yazılım test süreçleri.
Hı hı.
Elimizdeki kaynaklar bu konuyu bir denetçinin gözünden adeta bir suç mahalli incelemesine dönüştürüyor. Yani kusursuz gibi görünen bir sistemde geride bırakılan o küçük ipuçlarını takip eden bir dedektif gibi.
Çok doğru bir benzetme, gerçekten öyle. Çünkü buradaki amacımız sadece bir kontrol listesi vermek değil.
Değil, evet.
Bugünkü derinlemesine analizimizin temel sorusu şu. Bir yazılımın fikir aşamasından canlıya alınmasına kadar uzanan o karmaşık yolculukta, yani birim, entegrasyon, kullanıcı kabul, regresyon gibi test süreçlerinde ideal kurgu ne olmalı?
Ve daha da önemlisi, biz bu süreçleri nasıl denetleyeceğiz?
Aynen. Ve daha da önemlisi bir dedektif olarak siz bu süreçlerden geriye kalan kanıtları yani logları, raporları, ekran görüntülerini nasıl okumalısınız?
Yani mesele sadece neye bakacağımız değil, o kanıtın bize ne anlattığını, perdenin arkasındaki o hikayeyi nasıl deşifre edeceğimizi anlamak. O zaman hadi bu dosyayı masaya yatıralım ve ilk ipucunun peşine düşelim.
Bir dedektifin işe başlarken ilk yaptığı şey nedir? Kanunları bilmek, hangi eylemin suç teşkil ettiğini anlamak. Bizim için de başlangıç noktası tam olarak burası, yasal çerçeve.
Hı hı.
Bu yaptığımız denetim yani kişisel bir merak veya keyfi bir inceleme değil.
Kesinlikle değil. Bu, BDDK'nın yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yönetmeliklerle çizdiği kırmızı çizgileri korumakla ilgili bir görev. Peki bu kanun kitabının en önemli maddeleri hangileri?
Kaynakların özellikle vurguladığı madde 34, yazılım geliştirme ve güvenlik. Bakın sadece geliştirme demiyor ve güvenlik diyor.
Evet.
Bu yasa koyucunun uygulama sadece çalışmasın, güvenli çalışsın dediği yerdir.
Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Yani bir denetçi olarak güvenli çalışıp çalışmadığını ben nasıl anlarım?
Şöyle ki, test senaryolarını incelerken kendinize şu soruyu sorun. Bu testler sadece her şeyin yolunda gittiği, müşterinin her bilgiyi doğru girdiği o pembe tabloyu mu yani happy path mi kontrol ediyor?
Anladım.
Yoksa bir saldırgan gibi düşünüp sisteme kasıtlı olarak anlamsız veriler gönderen, beklenmedik alanları tıklayan negatif path senaryoları da var mı? Eğer sadece ilki varsa o kalenin kapısı ardına kadar açık demektir.
Hmm.
Bu madde aslında zımnen SEST, DAST gibi güvenlik testlerinin de bir zorunluluk olduğunu fısıldar bize.
Anladım. İkinci madde ise sanırım en somut, en sık bulguya dönüştürülecek olanı.
Madde 38. Değişiklik yönetimi. Prensip çok net. Test edilmeyen değişiklik canlıya alınamaz.
Evet.
Bu kağıt üzerinde harika duruyor ama gerçek hayatta sistem çöktüğünde ve her dakika binlerce lira kaybedilirken yönetim hemen düzeltin diye baskı yapmaz mı? O anki panikle bu kural nasıl işliyor?
İşte denetçinin en keskin olması gereken yer tam da burası. Sizin acil değişiklik veya hotfix dediğiniz o anlar, test süreçlerinin en çok bypass edildiği, prosedürlerin en çok esnetildiği anlardır.
Evet, zaman baskısı.
Zaman baskısı en büyük düşmandır. Ama kanun nettir. Acil durumlarda bile en azından yapılan değişikliğin başka bir şeyi bozmadığını teyit eden kısa bir doğrulama testinin, bir sanity check yapıldığına dair bir kanıt olmalı.
Bir iz bırakılmalı yani.
Bir iz bırakılmalı. E-posta olabilir, bir anlık mesajlaşma kaydı olabilir ama mutlaka bir iz bırakılmalı. İz yoksa kural ihlal edilmiştir. Bu kadar net.
Ve üçüncü kritik madde. Burada işler gerçekten hassaslaşıyor. Madde 36. Test verisi gizliliği. Müşteri verileriyle test yapmak. Bu adeta kapalı bir kasayı dinamitle açmaya çalışmak gibi. Kasa açılır ama içindekiler de yok olur.
Mükemmel bir benzetme, gerçekten öyle. Çünkü testin gerçekçi olması için canlıya benzer veriye ihtiyaç var, bu doğru. Ama KVKK ve bankacılık sırrı gerçek müşteri verisiyle testi kesinlikle yasaklar.
Yasaklar, evet.
Denetçinin burada sorgulayacağı süreç veri maskeleme yani data masking'tir. Veriler anlamlı yapısını koruyacak ama gerçek kimlik bilgilerini içermeyecek şekilde değiştirilmiş mi?
Peki ya banka size gelip testlerimizin doğruluğu için gerçek TCKN lazım, başka türlü olmaz derse, bu çok yaygın bir savunma.
Bu savunma geçersizdir. Bir denetçi olarak göreviniz bunu reddetmektir. Sentetik veri üretimi gibi onlarca modern teknik var. O savunma aslında doğru anahtarı bulmak yerine kapıyı levyeyle açmayı tercih ediyoruz demektir.
Anladım.
Unutmayın, kaynaklarımızda da altı çizildiği gibi maskelenmemiş tek bir müşteri verisiyle yapılan testin tespiti banka için milyonlarca liralık idari para cezası demektir. O an milyonlarca liralık bir cezanın sadece bir SQL sorgusu uzakta olduğunu anladığınız andır.
Yani BDDK bize ne yapılması gerektiğini söylüyor. Peki bu işin nasıl yönetileceğini, süreçlerin olgunluğunu ölçeceğimiz bir çerçeve var mı? Elimizdeki delillerin kalitesini nasıl anlarız?
Elbette. Burada da COBIT ve ISO gibi uluslararası standartlar devreye giriyor. COBIT, süreçlerin ne kadar kurumsallaştığını, ne kadar olgun olduğunu anlamanızı sağlar. Mesela en basitinden test stratejisi dokümanı diye bir şey var mı diye sorun.
Hı hı. Anayasa gibi bir şey mi bu?
Aynen öyle. Kurumun test bakış açısını, ciddiyetini gösteren bir anayasa gibidir. ISO 29119 ise bu işin dilini, dokümentasyon standardını belirler. Eğer kanıt olarak size e-postayla atılmış, üzerinde tarih ve versiyon olmayan bir Word belgesi sunuluyorsa, Bu, denetim izinin zayıf olduğunun, kurumsal hafızanın oluşmadığının, işlerin biraz dostlar alışveriş de görsün usulü yürüdüğünün resmidir.
Bu bir alarm işareti. Tamam, yasal çerçeveyi ve standartları anladık. Şimdi olay yerine inelim ve sürecin adımlarını takip edelim. Bir denetçi olarak yazılım test yaşam döngüsünü, yani SDLC'yi adım adım nasıl takip edebiliriz?
SDLC bizim olay yeri şeridimiz. Her aşaması bir kanıt barındırır. İlk aşama planlama ve strateji. Size sunulan test planını incelerken sadece nelerin test edileceğine değil, kasıtlı olarak nelerin test edilmeyeceğine, yani out of scope bırakılan kısımlara da bakın. Risk iştahı hakkında bir fikir verir. O kapsam dışı bırakılan özellik bilinçli bir risk kabulü mü? Yani bu özelliğin bozulma riskini kabul ediyoruz çünkü önceliğimiz değil mi deniyor? Yoksa bu bir ihmal mi? Gözden mi kaçırılmış?
Anladım.
Ayrıca testi bitirmek için gereken şartlar, yani exit criteria tanımlanmış mı? Örneğin bir tane bile kritik hata varken bu proje canlıya çıkamaz gibi bir kural var mı? Ve daha önemlisi, bu kural delinmiş mi?
Planlamadan sonra tasarım aşaması geliyor. Yani test senaryolarının yazıldığı, sorgu planının hazırlandığı yer. Burada hangi ipucunu aramalıyız?
Burada denetçinin en güçlü silahı gereksinim izlenebilirlik matrisidir. Yani RTM. Bu matrisi bir harita gibi düşünün.
Hı hı.
Senaryoları. Bu matris her bir talebe karşılık en az bir test senaryosu olup olmadığını gösterir.
Yani bir eşleştirme aslında.
Tam bir eşleşme. Eğer kaynaklardaki örnekteki gibi kara listedeki müşteriye kredi onayı verilmemelidir gibi hayati bir gereksinimin karşısındaki test senaryosu kutucuğu boşsa işte o an alarm zilleri çalmaya başlar.
Evet.
Bu potansiyel bir operasyonel risk bulgusudur. Göz göre göre gelen bir felaketin habercisidir.
Peki ya testlerin yapıldığı ortamlar? Canlı sistemin bir kopyası olması gerekiyor ama genelde öyle olmuyor, değil mi?
İşte bu da en sık rastlanan bulgulardan. Test ortamı canlı ortamın birebir aynası, bir kopyası olmalı. Ama pratikte ne görüyoruz? Test ortamındaki faiz oranları canlıdan farklı, ürün kodları eski.
Anladım. Konfigürasyon sapmaları.
Bu tür konfigürasyon sapmaları testin güvenilirliğini tamamen yok eder. Daha da tehlikelisi geliştiricilerin test ortamlarında admin, yani her şeyi yetkili kullanıcı olması. Bu hem görevler ayrılığı ilkesine aykırıdır hem de yanlışlıkla yapılacak bir değişikliğin tüm test ortamını çökertme riskini taşır.
Ve döngünün son adımı, yürütme ve hata yönetimi.
Burada deliller daha çok dijital izler sanırım.
Kesinlikle. Jira gibi hata takip sistemleri bir denetçi için aslında birer itirafnamedir. Oradan çekilecek raporlar size projenin sağlığı hakkında çok şey söyler. Örneğin yeniden açılma oranı, yani reopen rate.
Nedir o tam olarak?
Bir hata düzeltildikten sonra testçi tarafından tekrar açılıyorsa ve bu oran çok yüksekse bu sadece bir metrik değildir. Bu, geliştirme ekibinin sorunları aceleyle ve baştan savma çözdüğünün, kaliteye değil takvime odaklandığının kanıtıdır. Bu, kurum kültürüne dair bir ipucudur.
Peki ya daha ciddi, etik boyutu olan bulgular, kanıtların karartılması gibi durumlar?
Olmaz mı? En kritik etik bulgu, canlıya geçiş tarihine yetişmek için kritik seviyedeki hataların seviyesinin proje yöneticisi tarafından keyfi olarak orta veya düşük seviyeye indirilmesidir.
Yani manipülasyon aslında.
Buna downgrade etmek diyoruz. Bu resmen kanıtla oynamaktır. Raporları manipüle ederek yönetime her şey yolunda mesajı verilir ama aslında saatli bir bomba canlıya alınır. Kaynaklar bunun denetçilerin en sık yakaladığı ve en ciddi bulgulardan biri olduğunu vurguluyor.
Anladım. Yani sürecin genel bir haritasını çıkardık. Ama bu haritadaki her yol aynı değil sanırım. Bir geliştiricinin kendi yazdığı bir kod parçasını kontrol etmesiyle, bayram arefesinde tüm EFT sistemine yüz binlerce müşterinin aynı anda yüklendiği bir senaryoyu test etmek arasında dağlar kadar fark olmalı.
Kesinlikle.
Yani farklı test türlerini ve onların denetimindeki nüansları konuşmamız gerekiyor.
Tam olarak öyle. Her test türü farklı bir riski ortadan kaldırmak için tasarlanmış farklı bir sorgulama tekniğidir. En temelden başlayalım, birim testleri, unit testing. Bunlar yazılım piramidinin en alt katmanıdır, temelidir. Denetçi olarak sadece var mı yok mu diye sormayın, kalitesini sorgulayın.
Kaliteyi nasıl ölçeceğiz? Kodun içine mi bakacağız?
Hayır, bunun için araçlar var. En önemli metrik kod kapsamı oranıdır, yani code coverage. SonarQube gibi statik kod analizi araçlarının raporlarını isteyin.
Hı hı.
Bu raporlar size yazılan kodun yüzde kaçının test senaryoları tarafından en az bir kere çalıştırıldığını söyler. Ama burada da bir tuzak var. %90 kod kapsamı her zaman iyi midir? Belki de kodun en kritik, en riskli %10'luk kısmı hiç test edilmemiştir.
Doğru.
Bu yüzden bankanın bir kalite kapısı, Quality Gate politikası olup olmadığını sorun. Örneğin, kod kapsamı %80'in altında olan veya içinde kritik bir güvenlik açığı barındıran kodlar sisteme kabul edilmez gibi otomatik bir kural var mı? Bu, kaliteyi kişilerin insafına bırakmamak demektir.
Bankacılık aynı zamanda bir entegrasyon sanatı. Onlarca, yüzlerce sistem birbiriyle konuşuyor. Entegrasyon testlerinde odak noktamız ne olmalı?
Günümüzde entegrasyon demek, büyük ölçüde API testleri demek. Burada denetçinin sorması gereken hayati bir soru var. Bir para transferi gibi uçtan uca bir işlemin herhangi bir adımı başarısız olduğunda o ana kadar yapılan tüm işlemlerin otomatik olarak geri alınmasını sağlayan Transaction Rollback mekanizması test edilmiş mi?
Bunu basit bir örnekle anlatabilir misiniz?
Şöyle düşünün, A hesabından B hesabına 100 TL gönderiyorsunuz. Para A hesabından çıktı ama tam B hesabına yatacakken sistemde bir hata oldu. Rollback mekanizması yoksa ne olur?
Para havada kalır.
Para A'dan çıkmıştır ama B'ye hiç ulaşmamıştır, buharlaşmıştır. İşte bu, banka için hem finansal hem de itibar açısından bir felakettir. Rollback, bu tür durumlarda işlemi tamamen iptal edip parayı A hesabına geri iade etmelidir. Bu senaryonun test edilip edilmediği veri bütünlüğü için hayati önemdedir.
Ve tabii ki kullanıcı kabul testleri yani UAT. İş biriminin "evet, bu tam olarak istediğimiz şey" dediği son onay noktası. Ama burası aynı zamanda en çok mış gibi yapılan yerlerden biri.
Kesinlikle. Buradaki en büyük kırmızı bayrak, yazılımcının kendi yazdığı kodu test edip sonra da iş birimi adına uygundur onayı vermesidir.
Neden böyle bir şey yapsınlar ki?
Projenin sonuna gelinmiş, herkes yorgun, bir an önce işi bitirmek istiyor. İş birimi de siz halledersiniz diye güveniyor. O onayı veren yazılımcı kötü niyetli olmayabilir, sadece süreci hızlandırmak istiyor. Ama denetçinin görevi de tam bu iyi niyetli ihmallerin yaratabileceği devasa riskleri görmek, değil mi?
Peki bu sahte UAT'yi nasıl tespit ederiz? Kimse bize bunu itiraf etmeyecektir.
Etmeyecektir. Ama dijital izler yalan söylemez. Denetim izini yani audit trail'i takip edin. Onayı veren kullanıcının kimliğine, IP adresine, onay saatine bakın. Eğer onayı veren kullanıcı adı veya IP adresi yazılım ekibine ait bir bloksa bu doğrudan bir bulgudur. Görevler ayrılığı ilkesinin net bir ihlalidir.
Bir de yaparken bozmama testleri var. Regresyon testleri.
Evet, yapılan yeni bir özelliğin sistemin eski ve çalışan başka bir özelliğini bozmamasını garanti altına alır. Bankacılık sistemlerinin devasa yapısı nedeniyle bu testleri manuel yapmak imkansızdır, otomasyon kaçınılmazdır. Burada denetçi olarak regresyon test raporlarında trend analizi yapmalısınız. Eğer sürekli aynı modülde, aynı fonksiyonda hatalar çıkıyorsa Bu o modülün mimari olarak çürüdüğünün, yani technical debt, yani teknik borç biriktirdiğinin güçlü bir göstergesidir.
Yani o modül artık yama tutmuyor.
Aynen, o modül artık yamalarla ayakta duruyordur ve büyük bir revizyon gerektiriyordur.
Son olarak da genellikle en sona bırakılan, en çok ihmal edilen performans testleri.
Kesinlikle. Yük, stres, dayanıklılık gibi farklı türleri var. Ama bir denetçi olarak sormanız gereken tek bir kritik soru var ve bu soru genellikle tüm durumu özetler. Performans testi hangi veriyle yapıldı?
Yani veri hacmi önemli.
Çok önemli. Eğer cevap boş bir veri tabanıyla veya içinde 100 kayıt olan bir test verisi ise o testin hiçbir anlamı yoktur. Bu bir köprünün dayanıklılığını üzerinden bir bisiklet geçirerek test etmeye benzer.
Oysa asıl test kamyonlarla yapılmalı.
Oysa sizin test etmeniz gereken bayram arefesi trafiğidir. Test mutlaka canlıdaki veri hacmini yansıtan, milyonlarca kayıt içeren bir veriyle yapılmalıdır. Aksi takdirde yapılan iş sadece bir formalitedir.
Tüm bu süreçler ve testler sonunda elimize bir yığın kanıt geçiyor. Belgeler, ekran görüntüleri, log kayıtları. Bir denetçinin silahı kanıttır sonuçta. Bu kanıtları incelerken iyi bir kanıtı kötüden nasıl ayırırız?
Çok doğru bir ifade, beyana değil kanıta inanırız. İyi bir kanıtın dört temel özelliği olmalı. İzlenebilirlik, yani hangi gereksinime ait olduğu belli olmalı, zaman damgası ve burada çok dikkatli olun, ekran görüntüsündeki bilgisayar saati değil, sunucunun log dosyasındaki değiştirilemez saat esastır.
Anladım, bu çok önemli bir detay.
Kesinlikle. Kimlik bilgisi. Testi kimin hangi yetkiyle yaptığı net olmalı ve tekrarlanabilirlik, yani aynı adımlar izlendiğinde aynı sonucun alınabilmesi. Bu dört özellikten biri eksikse o kanıt zayıftır.
Ama milyonlarca log kaydını, binlerce test senaryosunu incelemek imkansız. Doğru noktaya odaklanmak, iğneyi samanlıkta aramak gibi. Nereden başlamalıyız?
İşte burada risk odaklı örnekleme devreye giriyor. Samanlığın tamamını değil, iğnenin olabileceği en muhtemel yerleri arayacağız.
Nerelerdir o muhtemel yerler?
Kaynaklarımız birkaç iyi başlangıç noktası sunuyor. Son bir yıl içinde canlıda soruna, yani incident'a neden olmuş modüller, buralar sistemin zayıf karınlarıdır. Yasal mevzuat değişikliği içeren projeler, örneğin yeni bir vergi düzenlemesi gibi ve dış kaynak, yani bir vendor tarafından geliştirilen yazılımlar. Genellikle risk bu üç alanda yoğunlaşır.
Tüm bu teorik bilgileri ete kemiğe büründürelim. Sahada karşılaşılabilecek bu anlattıklarımızı özetleyen somut bulgu örnekleri, yani vaka çalışmaları verebilir misiniz?
Elbette. İşte sık karşılaşılan üç vaka. Birincisi test edilmemiş güvenlik açığı. Mobil bankacılığa yeni bir hızlı kredi özelliği ekleniyor.
Proje takvime sıkışıyor ve sızma testleri yani penetration testler canlıya geçtikten sonraki hafta yaparız denilerek atlanıyor.
Çok tehlikeli bir durum.
Denetçinin bunu tespit etmesi sadece bir proje planına ve değişiklik yönetimi kaydına bakmasına bağlıdır. Risk nedir? Uygulamanın manipüle edilerek yetkisiz kişilere limit dışı krediler kullandırılması gibi devasa bir finansal kayıp.
İkinci vaka sanırım veri gizliliğiyle, yani o dinamitli kasa örneğiyle ilgili.
Aynen öyle. Vaka 2, UAT ortamında KVKK ihlali. Denetçi, UAT veri tabanına bağlanır ve rastgele bir sorgu çalıştırır. Select top 10 from customers gibi basit bir komut. Ve ekrana düşen TCKN'nin telefon numarasının yapısına bakar.
Hı hı.
Eğer algoritmayı geçecek şekilde anlamsız rakamlar değil de gerçek gibi görünen, hatta belki de tanıdığı bir isme ait veriler görürse, işte o an alarm zilleri çalmaya başlar. Bu hem KVKK hem de bankacılık sırrı kanunlarının ağır bir ihlalidir ve ağır para cezaları riski taşır.
Üçüncü vaka da sanırım o yaparken bozma riskinin gerçeğe dönüştüğü an.
Evet. Vaka 3. Yetersiz regresyon ve canlı kesinti. EFT sisteminde mesajlaşma formatı ile ilgili küçük bir teknik güncelleme yapılıyor. Ancak bu değişikliğin sistemin başka bir yerindeki IBAN doğrulama fonksiyonunu etkileyeceği öngörülmüyor.
Etki analizi yapılmıyor yani.
Aynen. Regresyon test kapsamı güncellenmiyor ve kimse IBAN doğrulamasını test etmiyor. Sonuç, değişiklik canlıya alındıktan yarım saat sonra EFT sistemi çöküyor ve 2 saat boyunca kimse para transferi yapamıyor. Kök neden? Yetersiz etki analizi ve dar kapsamlı regresyon testi.
Peki tüm bunların anlamı ne? Bu derinlemesine analizi özetleyecek olursak, test süreçleri bir banka için ne ifade ediyor?
Özetle, test süreçleri bankalar için sadece bir kalite kontrol adımı değildir. Bu süreçler operasyonel, finansal ve itibar risklerini minimize eden kalenin etrafındaki en önemli savunma hattıdır.
Hı hı.
Bir denetçi olarak sizin rolünüz de bu hattaki zayıf halkaları, görünmeyen çatlakları ve potansiyel gedikleri kale düşmeden önce bulmaktır.
Bu çok net bir özet oldu. Denetçinin rolü, savunma hattını proaktif olarak güçlendirmek.
Tam olarak ve görevinize başlarken size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakmak istiyorum. Kaynaklarımız geleceğe de bir pencere açıyor. Yapay zeka destekli test ve denetim.
Evet.
Bugüne kadar hep insanların yazdığı, insanların yürüttüğü testleri denetlemeyi konuştuk. Ancak çok yakın bir gelecekte yapay zekanın kendi kendine ürettiği binlerce test senaryosunu denetlemeniz gerekebilir.
Bu oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir meydan okuma olurdu.
İnsanın sezgisi ve hatalarını aramak yerine bir makinanın mantığını denetlemek.
Kesinlikle. O zaman sormanız gereken soru şu olacak. Bir yapay zeka modelinin test stratejisinin kapsamlı, sağlam ve en önemlisi tarafsız olduğunu nasıl doğrularsınız? Bir yapay zekanın sahip olabileceği ön yargıları nasıl tespit edersiniz? İşte banka müfettişliği için bir sonraki büyük meydan okuma, bir sonraki büyük dosya bu olacak.